What you hearing? It's what you hearing, listen. It's what you hearing, listen. It's what you hearing, listen. X gon' give it to you. What? Fuck waiting for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Merhaba arkadaşlar, ben Kostan Serdar. Bugün sizinle mod tanıtımlarında çok eğlenceli mod tanıtacağız arkadaşlar. Hem moda geçelim bir. Görüyorsunuz ki e, modu nasıl çıkacağım bilmiyorum. Aslına bakarsak üç tane ya da kaç tane var la? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane farklı binebileceğimiz alet var arkadaşlar. Daha fazla mod tanıtımı, mod, mod tanıtımı istiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Az önce dediğim anlatımda size biraz söylüyorum. Daha fazla mod tanıtımı istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Çünkü e, mod tanıtımındaki like sayısı çok azaldı arkadaşlar. En az şöyle bir altı bin like gelirse mutlu olurum. Çok mutlu olurum. Şöyle beş bin like gelirse çok, çok mutlu olurum. Yani özellikle kaykay modu olmak üzere yanında da böyle şeylerde, modlarda, yani e, aletlerde veren bir e, mod arkadaşlar. Aslında e, bunu kullanmak için yetkim yok mu? Sen öyle san. Aslında iki tane e, mod var. Ama yani şu şekilde e, Unique Movements Mod Stuff diye bir mod, bir de Skateboard Mod Stuff diye mod, ama ikisi de aynı e, şeyde çalışıyor. Aynı, ne istesem olayda çalışıyor yani. Şimdi bazı şeyler vardır, modlar vardır arkadaşlar. Bir mod desteklemeden diğer mod çalışmaz. Bu da onun gibi bir şey. Çalışıyor da yani. Bunların ikisi de etkili oluyor. Tamam, hemen başlayalım. Ee, Segway dediğimiz şey son zamanlarda çıkan, e, eskiden bu haliyle bildiğimiz, yani tutmalı haliyle bildiğimiz, şu şekilde bildiğimiz. Se bu arada arkadaşlar helmet da var, yani kask da var. Kask yine bu şekilde. Ona hepsine geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle şey, e, başlayayım baştan. Ee, eskiden bu haliyle vardı. Böyle polisler falan sürüyordu şeyde, e, Kadıköy'de olsun her yerde, Taksim'de falan sürüyorlardı. Ee, şimdi son zamanlarda ünlü olan, bayağı ünlü olan iki tekerlekli elsiz, yani elli kullanma, kullanılmadan bu şekilde kullanılan dengeyle yapılan e, Segway denen şey e, bu oyunda yapılmış arkadaşlar. Onunla geçeceğim her şeye. Öncelikle başlayalım baştan tanıtmaya. E, Hardened plastik diye bir şey lazım arkadaşlar bunun için. Hardened plastik için de plastik dust lazım. E, yani plastik dust'ı da kırmızı ya kum veya kırmızı kumla beraber kemik tozunu birleştiriyorsunuz. Plastik tozunu oluşturuyorsunuz. Sonra bunu buradan e, pişiriyorsunuz plastik dust'ı ve hardened, yani e, sertleşmiş plastik alıyorsunuz ve bu bir buçuk S P veriyor bu size her aldığınızda. E, sonra ha, e, plastiği bu şekilde yaptığınızda bir tane e, tekerlek veriyor ki bunu her yerde kullanacağız, her yerde kullanacağız. Segway yapmak için e, hardened şeyleri bu şekilde koyuyorsunuz. E, üçgen diyebilirim artık. İki, iki tane de tekerlek koyarak yapabiliyorsunuz. Hemen e, başlayalım Segway ile. E, bu da Segway ama bu Swagway. Bu da Swag, Segway. He, Segway ve Swagway. Aslında adları böyle değil. E, modun yapımcısı böyle yapmış da neyse. E, bu arkadaşlar çok güzel kullanım böyle. Ya, yavaş böyle hafif. Böyle eğlenceli yani Minecraft'ta bunu sürmek ne kadar eğlenceli. Bakın böyle gözüküyor. Bir de kaykay Parkı map'i indirdim. Böyle ekstrem şeyler yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. E, yere düştüğünde hasar yiyorlar. Yerden aşağı hızlıca inerseniz eğer böyle e, güzel şeyler yapabiliyor. Zıplayamıyor ama blokların üzerinden geçebiliyor.
Bir bloktan diğer bloğa geçerken çok hızlanıyor arkadaşlar. Bakın şurada göstereceğim şimdi. Uçuyor resmen. Bakın. Şuradan yukarı. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı gidiyor ama bir süre sonra böyle aşağı doğru çok indikçe ee, canı azalacaktır ve ölecektir yani patlayabilir. Ya patlamıyor da en azından canı var yani, onu söyleyebilirim size. Segway'imizi tekrar getirelim şuraya ve şunlardan yukarı çıkılabiliyor. Bakın şöyle fışt. Gördüğünüz gibi merdiven gibi ama daha güzel. Şunların üzerine çıkılabiliyor mu lan? Evet ama bunlar sadece şu anda ee, progress yani daha yapılıyor bunlar, öyle söyleyeyim size. Yani daha hiçbir crafting falan da olmayabilir. Büyük ihtimalle ya da vardır, bilmiyorum. Evet, sıradakine geçelim hemen. Sıradaki buradan ee, Swagway, yani bunun tutulmasız hali. Normal bir white Swagway yap yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani onun yapımında bu şekilde. Hani burada normalde hardened vardı ya. Bir tane normalde şey için, ee, tutmalı için. Tutmasız da orada bir şey yok. Direkt koyuyorsunuz ve e, tutmasız hali size veriliyor. Aha. Anam anam hepsinin, hepsinin bozuldu. Ben mavisini yaptım. Mavi yapmak için de bu arada içine bir tane lapis lazuli koyuyorsunuz. Bu kadar basit. E, bunu da arkadaşlar hızı e, normal. Çok hızlı değil ama <laughs> hoş yani. Çok eğlenceli bence. Bunda da böyle ekstra bir şeyler yapabilirsiniz. Normal dengesini sağlamak çok zor. Hızlanamıyorsunuz da bu kadar fazla zaten. Burada bir yer daha var böyle. Fışık. Bu normalde şey mi arkadaşlar? Vagonla yapabilecek bir map. Vagondan çok daha eğlenceli bana sorarsanız ve daha da ucuz yani. E, kum ve kemik tozunu yapıyorsunuz. Pla-, e, iron bile çok az harcıyorsunuz. Vagona daha fazla iron harcanıyor. Yani yol lazım onun için. Bunda yol lazım diye böyle kafanıza göre yapabiliyorsunuz. Peki buradan tırmanabiliyor muyum merdivenden? Bunda yok. Öyle bir şey yapamıyorsun. Tamamdır. Buradan şöyle, şuradan şöyle yapacağım. Fışık. Sonra böyle aşağı doğru. Buradan böyle oraya. Evet. Oldu. <laughs> Hiç de bilmem arkadaşlar kaykay kaymayı. Buradan nasıl geçeceğim? Şunu kır bakayım. Bu arada eller hiç hareket etmiyor böyle yaptığımızda falan değişik oluyor. Bakın şöyle gözüküyor zaten. <laughs> Değişik gözüküyor. Ee, tekrar şuradan yukarı çıkalım. Şöyle buraya yerleştirelim bunu. Sıradakine geçelim hemen. Sıradaki hoverboard. Ee, Back to the Future filminden hoverboard var arkadaşlar. Bu şekilde direkt ardından şeyleri koyuyorsunuz. Çok basit bir yapım var. Hoverboard'a bindim. Oba! Hoverboard arkadaşlar arkasından bir şey çıkartıyor. Ve yapımı çok basit gördüğünüz gibi bayağı böyle basit bir şey. Ee, yani hepsinden farkı işte. E, tekerlekleri yok bunun ve arkasından böyle pırıltı çıkartıyor. Zaten duruş çok güzel oluyor adamın. Her, her şeye göre duruşu var. Bakın görüyorsunuz böyle. Şöyle karşıya atladım. Evet. Bu galiba canı da gitmiyor aşağı atlayınca. Hmm. Deneyelim bir daha. Bir daha deneyelim. Şuradan bir yerden. Evet. Şuradan bir yerden atlayacağım. Şuradan atlayalım bakalım. Canı gidecek mi çok merak ediyorum. Gidiyor. Evet galiba gidiyor. Bakayım kırmızı oluyor mu? Oluyor oluyor. Tamam, buna canı var arkadaşlar. Hepsinin canı var. Ama yapacak bir şey yok. Hoverboard yani aslında uçması lazım. Hatta suda bile gitmesi lazım. Ki suda gitmiyor, denemiştim.
Yani görebildiğiniz üzere bir tane de orada e, kutu gibi bir şey var. E, o da e, dizisini izleyenler bilir. Doctor Who dizisini izleyenler bilir. Hemen görmüştür zaten, oha demiştir. Şey var burada. Ne onun adını da unuttum. Bir dakika, şurada bir tane vardı bende. Bakacağım adı neymiş. Adına bakacağım. TARDIS de. TARDIS değil mi? Üzerinde polis box yazıyor işte. Evet. Sıradakine bu arada az önce baktığım şey de şu arkadaşlar. Şu. Şöyle bir tane ee, şey koymalık galiba. Nescafe koymalık sanırım. Herhalde öyle bir şeydir. O da hediye gelmiş. Neyse ee, hemen Martiz bu ne lan? Aa bir dakika. Bu değişik bir hoverboard arkadaşlar, bakın. Havalı bir hoverboard bu ama yani hepsinden farkı sadece havalı olması. Yani mesela şey gibi. C S'de P doksan'ım vardır. Havasızdır. Asiimov'um vardır. P doksan Asimov havalıdır. Onun gibi bir şey işte. Sıradakine geçelim. White Unicycle, yani Bicycle'ın tekli hali. Yapımı çok basit. Bu şekilde demirleri koyuyorsunuz. Bir tane yap koyuyorsunuz ve işte ondan sonra da üretebiliyorsunuz kendi kendinize. Ben turuncu olanı kullanıyorum. <laughs> Böyle bir duruşu var. Hızlandırabiliyorsunuz tekrardan. Zıplamıyor hiçbiri. Dediğim gibi normal zıplaması lazım bunun da. Şöyle bu da hızlanıyor ve canı var bunun. Diğerlerinden daha yavaş, fark edilmiştir zaten. Diğerleri normalde şuradan şuraya atlıyordu. Bu atlayamıyor çünkü yavaş. Bu da böyle, fazla abartmaya gerek yok zaten bunu. Sonunda da arkadaşlar TARDIS'imiz var. TARDIS'in yapımında bu şekilde birazcık büyük, yani zor bir yapım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi mi lan? Evet, yedi tane demir blok kullanıyorsunuz. Bir tane kızıltaş bloğu, bir tane cam koyaraktan yapabiliyorsunuz. İçine bindiğinizde elinizi böyle görürsünüz. Ee, bir şey gözükmüyor. F beşten böyle bakarak acayip hızlı ve dönerek gidiyor. Bir şey çarpınca canı gidiyor mu? Hayır. Acayip hızlı dönerek gidiyor arkadaşlar. Böyle havalı bir gidişi var. Bakın hızına şimdi zaten. Nereye gidiyor arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı hızlı. Çatıdan çatıya gidiyorum. Şöyle bakın. Ve TARDIS en havalısı ve en hızlısı. Bana sorarsanız. Hop şöyle karşıya geçtim. Oradan böyle yapıyorum. TARDIS'e biniyoruz be. TARDIS. Şuradan şöyle karşıya atladım. Oradan böyle. Buradan bir daha. Bir daha. Evet. Son bir kez şuradan bir daha karşıya atlayacağım. Fuck. Bir de şurada bir tane daha yer vardı ya. Ama oraya giremedim ben şimdi. Nasıl gireceğim ki? Giremez oraya bu, tamam. Şurada bir tane daha var. Oraya da gideceğim. Hızlanıyor zaten. Bayağı hızlanıyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Oha bayağı hızlanıyoruz. TARDIS'imizi de yerine götürelim artık. Şu şekilde şuradan da yerine TARDIS'imizi götürelim. Arkadaşlar mod sürekli güncelleniyor. Çok hızlı güncelleniyor mod. Onu söyleyeyim size bir. Ve hani e, yakında hareket ekleyeceklermiş. Yani kaykay sürerken mesela kickflip atabiliriz. Nollie falan yapabiliriz. Yani değişik değişik hareketler yapabilecekmişiz. Kaykayın yapımı biraz daha değişik. Hatta bunun için bir tane kaykayı yapmak için bir bench var arkadaşlar. Yani onu yapmanın bir çalışma masası yapılacakmış. Daha bunlar yapım aşamasında. Hiçbirinin yapımı yok zaten. Ama bench'in de e, şey yapılmış yani. Şu şekilde güzel bir duruşu var. Elimizde zaten bakalım şöyle duruyor. Bir tanesi böyle. Diğeri böyle. <laughs> Diğeri zaten böyle. Ve raylar da böyle. Bunda yapımı yok işte.
Yapılıyor, sağ falan tıklanmıyor. Bir de şöyle bir tane bir şey yapmışlar. Kaykay söylemez diye. Ben çok mantıklı ve çok güzel olmuş. Evet, kaykayı neden en son bıraktım? Kaykay yapımı çünkü birazcık detaylı. Böyle bir şey e, yapımı var arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığına hemen geçelim. Ee, öncelikle blank deck, yani kaykayın tahtası gerekiyor arkadaşlar. Tahtası için herhangi bir odunu üç tane koyuyorsunuz ve isterseniz rengine boyayabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz renge boyarsınız. Sıradaki aşamamız, e, etrafından bakalım. Grip tape, yani üzerindeki kaymaz taban arkadaşlar. Kaymaz taban yapmak için pebble denen bir şey var. Pebble'da kırık taşı e, direkt koyduğunuzda verecektir pebble'ı. E, onun da üç tane pebble üstte, üç tanesi üç tane kağıt altta olarak da yapabilirsiniz grip tape. Bir tane yapsanız yeterli olacaktır. Ve truck. Truck'tan iki tane yapmamız lazım. Truck'ta e, tekerleklerin koyulduğu yer. Onu da şöyle yapıyorsunuz. E, dört tane demiri bu şekilde koyduğunuzda truck veriyor iki tane. Çok basit. Ve wheel with bearing, bearing yani e, lastikli e, tekerlek yapımı. Sadece bu tekerleği kuarstan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. dört tane kuars yapıyorsunuz. Bundan iki tane yapmanız lazım. E, bir de wheel with bearing, <laughs> yani lastikli teker var. Bunu yapmak için de arkadaşlar dört tane demir külçesi harcayarak yapabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle yanlışım var. Lastikli teker değildir. Ben yanlış sallamış olabilirim. Bu şekilde ama ben öyle anladım. Bunların hepsini koyduğunuzda e, size hemen bir e, green skate, yani skateboard verecektir. Green'li green'li ben karışamam artık. Tahtasını hangi renk yaparsanız o renkte verecektir. Ben hangi renk almışım? Ben hmm, ne bu? Ben yellow mu almışım? Evet, yellow ve alttakinden anlaşılıyor arkadaşlar. Altına bakarak anlayacaksınız. Yani mesela turuncu aldım. Ama turuncu oldu. Altına bakarak anlaşılıyor. Yani şu şekilde turuncu. Mesela yeşil alalım. Tak. Bakın şuradan yeşil oldu anlaşılıyor işte. Ya hareket yaparsak yaparsak yani öyle bir şey eklerse eğer oyuncu, pardon yapımcı, e, hareket yapabiliriz ve yaparken altı gözükebilir. Hatta altına böyle kuru, kuru kafa falan yapabiliriz. Eğlenceli olur bence baya. Ben ilk aldığım yapacağım. Yani bu. Bu arada hemen kaskın nasıl yapıldığını da göstereyim. Kask bu şekilde yapılıyor. beş tane şey koyuyorsunuz. Ee, sert plastiği bu şekilde oluyor. Sırada kaykay sürüyoruz arkadaşlar. Kaykay da hızlı ama neredeyse e, şey kadar hızlı. Segway kadar hızlı. Hatta Swagway pardon. Yani güzel, hoş bir duruş var kaykaydaki duruş şu şekilde duruyor. Ee, yine şöyle dur bakıyoruz etrafa. Böyle bakıyoruz, yani havalı bir bakışı var. Şöyle tekrardan yapabiliyoruz. Ee, bir de şöyle bir şeyler var. Game Mode sıfır. Evet. Bunu içip içilmiyormuşlar, tamam. Ee, enerji içeceği yapmışlar adamlar. Monster diye. Benim bir tane mod tanıtımım vardır, enerji içeceği modu diye. Halen daha bilmiyorsanız ve izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel bir moddu. Her enerji içeceği farklı bir e, bize güç veriyordu arkadaşlar. Çok güzeldi.
Ee, yani mod bundan ibaret diyebiliriz. Daha geliştirme aşamasında eğer hareketleri yaparsa ilk ben çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, siz de takip ederseniz bana yorumlardan yazabilirsiniz. Ee, daha fazla mod tanıtım gelmesi istiyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi videodan bu kadar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.